Kıymetli konuklar, kıymetli konuklar, efendim ses geliyor mu?
Biraz mikrofonun sesini
Sesi biraz arttıralım. Ses şu anda daha iyi galiba. Evet. Etkin Düşünce Akademisi Şiir Şöleni'ne hoş geldiniz. Efendim öncelikle Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve devamında İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun.
Ses.
Evet, ruhları şad, mekanları cennet olsun efendim. Çok kıymetli şair, yazar, sanatçı ve sanatsever dostlarımıza öncelikle saygı, sevgi sunuyoruz. Tekrar hoş geldiniz.
Efendim, Öğretmenler Günü nedeniyle Etkin Düşünce Akademimiz biliyorsunuz şiir şöleni düzenledik. Ve bu şiir şölenindeki konumuz eğitimde öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz olacak. Kahve tadında böyle küçük söyleşiler ve Türkiye'nin 13 ayrı vilayetinden gelen Etkin Düşünce Akademisi'nin çok kıymetli edebiyat akademisyenleri, şairler, yazarlar tarafından şiirler seslendireceğiz bu akşam. Keyifli bir akşam olacak. Güzelden daha güzel bir akşam olacak. Gözünüz aydın diyelim. <laughs> Tabii iki güzel haberle başlamak istiyorum. Aramızda öğretmenlerin ellerini bir görebilir miyim? Harikasınız. 1 Ocak'tan geçerli %150 zam gelsin mi? Evet, yürekler istiyor. Gelsin, gelsin. <laughs> Efendim, sürpriz sevenlerin ellerini bir görebilir miyim? Size iki tane çok güzel sürprizim var programa başlarken. Harikasınız. Efendim, birinci sürprizimiz inanılmaz bir sürpriz. Eğer cep telefonlarınızın sesini kısmayı unuttuysanız lütfen kısalım. Her an sizi biri arayabilir. Ancak burada sahnede değerli şahsiyetler olacak. Lütfen cep telefonlarımızı kapatmayalım ama sesini kısalım. Teşekkür ediyoruz. Birinci sürprizimiz buydu. İkincisinden daha büyük keyif alacaksınız. Efendim, yaşamak için nefesi burnumuzdan alıyoruz. Dudaklarımızı kapatıyoruz. Yani konuşmuyoruz. Sahnede şair dostlarımız şiirlerini uçururken, sizleri başka diyarlara götürürken konuşmayacağız. Buna göstereceğiniz özen ve hassasiyete ayrıca teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Efendim, programımızı onurlandıran MESVAK Müteşebbis Gelişim Vakfı Başkanımız Nurettin Konaklı Bey, Türk şiirinin değerli üstadı, Türk Dünyası Yazarlar ve Sanatçılar Vakfı Genel Başkanı Yahya Akengin Bey, Başkent Mesleki Eğitim Vakfı Başkanı Bayram Kocaman Bey, Etkin Düşünce Akademisi Başkanı Profesör Doktor Ahmet Kıymaz Bey, şiir şölenimize onur verdiniz, hoş geldiniz. Efendim, şölenimiz başlıyor. Açılış konuşmasını yapmak üzere avukat ve aynı zamanda eğitimci Sayın Erol Ortakaya'yı güçlü alkışlarınıza davet ediyorum.
Erol Bey gelemedi maalesef. Belki birazdan gelecek. Ben açılış konuşmasını yapmak üzere Sayın Nurettin Konaklı Bey'i arz ediyorum.
Efendim, bu da günümüzün üçüncü sürprizi. <laughs> Hepimize harika başladık, evet, evet. Kıymetli dostum, hoş geldin.
Evet. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Gerçekten İstanbul'dan, Tekirdağ'dan, Konya'dan, Kayseri'den sayabileceğim çok güzel yerlerden gelen dostlarımız var. Bu karda kışta bu fedakarlıklar için onlara hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Ahmet Kıymaz Hocam yine bana kıydı. Yapacağını yaptı. Dedi ki Kırıkkale, Kayseri, Hüsnü Ağa gibi de bakayım ne diyeceğim dedi. İşte böyle bir şey. Ama artık Cafer Bey Üstadımız inşallah bugün bizleri coşturacak. Bugün Etkin Akademi'nin etkin bir faaliyeti olacak. Bundan sonra devam edecek inşallah. Bu güzel hizmete ön ayak olan ben başta Ahmet Kıymaz Hocam olmak üzere tüm Etkin ailesinin değerli etkin üyelerine, Cafer Hocama, Bayram Kocaman Bey'e bu salonun tahsisinde tüzel kişiliğini kullandığı için kendine çok teşekkür ediyoruz. Biz de inşallah Müteşebbis Gelişim Vakfı olarak bu salonda 28 Aralık'ta Mesvak 2. Kızılırmak Kültür ve Sanat Gecesi'nin Sivas temasını beraber olacağız. Dostlarımızın haberleri olsun. Sevr Anlaşması'na bırakılan tek nehrimizdir. 1355 kilometre Türkiye'den doğup Sivas'tan doğup Samsun'da nehre, denize buluşmaktadır. İnşallah bu milli nehri gerek 1. Sivas Kongresi'nden gireceğiz. İnşallah 19 Mayıs Samsun'dan çıkacağız diyoruz. Ben hepinize saygılar sunuyorum. Öğretmen arkadaşlarımızın eğitime gönül verenlerin de Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Saygılar sunuyorum.